Doğan Dış Ticaret'in katkılarıyla.
Şimdi tabii piyasalar iki ana olgu etrafında şekilleniyor. Daha doğrusu hani bunlar aslında birbirleriyle ilişkili, birbirlerini etkileyen faktörler. Küresel para politikaları malum bir dönüşüm içerisinde. Artan yüksek enflasyon beklentileri buna tabii temel oluşturuyor. Şu an faizlerin arttırılması yönünde. Fed'in önümüzdeki birkaç toplantıda 50 baz puan, yarım puanlık faiz artışlarına gideceğini şu elimizdeki şartlar itibariyle biliyoruz. Tabii şu an enflasyonu besleyen faktörler aynı zamanda da küresel resesyon endişelerine neden olabilecek tedarik zinciri kesintisi gibi, jeopolitik risk gibi unsurlar olduğundan dolayı aslında genel olarak bir global ekonomik yavaşlama, durgunluk endişesinden şu anda piyasalar muzdarip. Zaman zaman tabii ki bunun etkilerini özellikle riskli varlıklar tarafındaki fiyat eksenlerinde görüyoruz. Emtia fiyatlarında ciddi bir artış var ve bu tabii ki küresel enflasyon etkilerini tetikleyecek bir durum. Özellikle petrol arzına ilişkin, gaz arzına ilişkin Rusya ile alakalı durumlar şu anda endişe verici. Ki yaptırımların tabii nereye doğru uzanabileceği çok belirsiz bu aşamada. Ve tabii savaşa dair olumsuz durum devam ettikçe bu tedarik zinciri kesintileri, global arz açığı ve ekonomilerdeki yavaşlama itibariyle zaten yüksek enflasyon etkisinden dolayı bir talep şoku karşısında hani kırılgan olabilecek bir etki şu an hani ters yönlü rüzgarlara neden olabilir ekonomiler üzerinde ama hani böyle bir yavaşlama tehdidi altında bile merkez bankaları hani enflasyon endişeleri o kadar yüksek ve o kadar tabii ki stabil olmayan bir noktada ki faiz arttırmayı ciddi bir şekilde ele almak durumundalar ve bu politikadan çok da geri adım atabilen bir aşamada değiller. Tabii pandemi dönüşünde likiditeyle, yüksek likiditeyle çok ciddi oranda beslemiş oldukları ve değerlenmesini sağlamış oldukları piyasalar, endeksler, hisseler gibi unsurlarda şimdi tabii o likiditenin çekilme aşamasında tabii ciddi düzeltme etkilerinin söz konusu olmasından, faizle talebe duyarlı hisse senetleri tarafında ciddi etkiler olması noktasında ve tabii ki stabil olmayan sermaye hareketleri ekseninde gelişmekte olan ülkelerin olumsuz etkilenebileceği bir ortam olacak ki hani bunlar tabii ki yerel makroekonomik göstergeler tarafında da kendini gösterecek bir etki yaratabilir.
Piyasalardan ayrı duran bir noktamız var. Burada ciddi anlamda yerlinin yönlendirmiş olduğu bir piyasa etkisi. Buna da neden olan tabii ki en önemli etken yabancı çıkışı bundan önceki dönemde çok ciddi bir oranda gerçekleşti. Ve piyasada çok fazla yabancı kalmadı açıkçası. Artı aşırı negatif TL reel faizleri şu anda yatırım alternatiflerini çok kısıtlı noktaya doğru getirmiş durumda. Sonuçta hani ortalama 15-17 TL mevduat faiziyle %70'lik bir enflasyon etkisine maruz kalıyorsunuz. Bu da sizi tabii ki faizden ve KKM ile belli oranda tıpalanmış dövizden borsaya daha çok yönlendiriyor. Ama şu an bakıyorsunuz KKM'ye rağmen dövizin yeniden 15-50 bandına doğru hareket ettiğini görüyorsunuz. Artı olarak enflasyona endeksli bunun çıkartılabileceğine, yani TL bazlı yeni bir enflasyona dayalı ürün çıkartılabileceğine dair beklentiler de biraz bu son satışı tetiklemiş görünüyor. Yani tabii global faktörlere bakıyoruz. Jeopolitik riskler, küresel enflasyon, resesyon endişeleri, bunlar hep masada var zaten ama şimdi şöyle bir baktığınızda hani %70 enflasyon, kimse borsadan bu kadar kazanamaz. Dolayısıyla enflasyona endeksli bir ürün geldiği zaman orada yatırımcı eğilimi çok ciddi bir şekilde o tarafa doğru kayacaktır. Bu enflasyon getirisini almak noktasında. Çünkü burada borsada hani belli bir yere kadar zaten enflasyona karşı koruyabiliyordunuz kendinizi ki hani oradaki imkan da hani %70'lik enflasyonu düşündüğünüz zaman belki 75'e 80'e gidecek enflasyon düşündüğünüz zaman hani belli oranda kompanze edebiliyorsunuz o enflasyondan korunma etkisini. Dolayısıyla biraz bu faktörlere bağlı gibi görünüyor. Normalde yerlinin getiri arayışı perspektifi negatif TL reel faizi borsaya daha çok yönlendiriyordu ama mesela enflasyon endeksli bir ürün çıkartılırsa oraya çok ciddi bir yatırımcı talebi kayacaktır. Şimdi kırılgan bir finansal etken var TL açısından. Çünkü burada tabii sermaye hareketleri Fed'in yapacağı faiz artışlarından dolayı çok gelişmekte olan ülkelerin lehine olmayacak. Yani şu an hani Fed'in patikası belli ve dengeli bir şekilde ilerliyor gibi görünüyor ama görünen o ki bu bilanço küçültme aşaması içerisinde Fed'in açtığı faiz farkları doların birçok para birimine karşı güçlendiğini gösterecek. Ki burada hani global ekonomik instabiliteyi de düşünecek olursak özellikle hani ülkelerin bu tedarik zinciri, jeopolitik risk ekseni, yani bunlara vereceği tepkiler çok önemli. Dolayısıyla direkt etkilenecek tabii coğrafi olarak veya ekonomik entegrasyon anlamında bazı ülkeler var burada. Avrupa mesela riskli bir bölge burada. Hani Çin'in durumu da biraz özel görünüyor ki Çin kaynaklı olarak bu kapanmaların vesaire etkisi, yani bunlar da tabii şu an hani küresel ticaret eğilimlerine ve global durgunluk yayılım etkisine katkıda bulunabilecek faktörler. Şimdi burada global bir instabilite olduğu anlaşılıyor. Fed'in hareketlerinden kaynaklı olumsuz ters etkiler olacağı anlaşılıyor. %70'lik enflasyona karşın şahin olmayan bir TCMB politikası güdüldüğü ve büyümenin ekonomi yönetimi tarafından önceliklendirildiği anlaşılıyor. Dolayısıyla bu enflasyon ortamına karşı yani ciddi bir faiz artışı olmadığı sürece dolaylı yönden dövizi daha az cazip hale getirmeye ya da dövize erişimi zorlaştırmayı amaçlayan TL lehine alınan hani bazı düzenlemeler, işte zorunlu karşılıklı TL bazlı finansal ürünlerde kur korumalı mevduattı durumuna karşı, yani kura yönelik ileriye dönük beklentiler özellikle bu ortamda bozulma emareleri daha çok gösterebilir düşüncesindeyim. Yani ana yön zaten yukarı, ancak son birkaç günde oluşan risk birikimiyle beraber biraz daha o bant yukarıya doğru kopma eğilimi gösteriyor gibi. Bir de bakalım bu kur korumalı mevduatta yaz ayları çok kritik. Yani sistem kendi kendini besliyor gibi görünüyor yeni girişlerle ama ikinci 3 aylık vade dönümleri olacak, ilk 6 aylık vade dönümleri olacak, kurumların açtığı hesapların vade dönümleri olacak. İşte orada birikim tekrardan KKM'ye yönleniyor mu? Ya da tekrar orada bir döviz talebi söz konusu olacak mı? Yani bunlar özellikle oradaki kırılma etkileri açısından önemli görünüyor. Şimdi dolar endeksinin yüksek konumu burada küresel risk faktörlerinden de, küresel enflasyon etkilerinden de bir korunma limanı olması noktasında talep görebilecek bir potansiyele sahip. Artı emtia fiyatları genel olarak çok instabil yani şu anda. Bir tarafta arz, bir tarafta talep dengesi. Arz şokları Rusya'dan kaynaklı, talep şokları Çin'den, global resesyondan kaynaklı bakıldığı zaman. Yani ters yönlere doğru fiyatları itebilecek bir etki var. Genel durum itibariyle hani FED, tahvil piyasası vesaire gibi etkenleri düşündüğümüz zaman bu Amerika'da 10 yıllıklar bir ara %3'ün üzerine çıkmıştı. Tekrardan %3'ün altına gerildi. O şimdi olumlu. Hani reel faizlerin çok fazla yükselmemesi altın açısından olumlu. Ama genel görüntü bir hani sıkışma etkisine işaret edebilir mi? Edebilir. Yani ben biraz altının bu mevcut alt üst band tabakasını içerisinde biraz kalan bir görüntü içerisinde olacağını düşünüyorum. Hatta belki dolar endeksi bu değerlenme eğilimine devam ederse altını yine frenleyen bir etki yapabilir. Yani şimdi burada ons altın fiyatına ilişkin durum bu şekilde ama tabii TL bazlı altın fiyatı çerçevesinde hani kur etkisi hani bu çarpana ne kadar ekleyecek? Çünkü ons altın fiyatının bir süredir hani kurda stabilite olduğundan dolayı yani biraz belli bir süre sabit kaldığından dolayı kur bizde ons altın yönlendiriyordu gram altını. Ama şimdi TL bazlı altın fiyatlarında biraz kur bandı eğer ki aşılacak olursa yani bu aşılmış bant içerisinde yukarı doğru hareketli kur devam edecek olursa işte o zaman TL bazlı altın tarafında da etkisini gösterebilir. Yani orada TL'ye karşı bir ürün olarak gram altının genel trend yukarı yönlü sürdürebilir. Yani yatırım alternatiflerini aslında yani özellikle borsayı konuşurken yani borsanın durumu şu an eldeki diğer getiri alternatifleriyle kıyaslandığı zaman ve geleneksel olmayan finansal ürünlerdeki instabilite durumu da söz konusu olduğu zaman, çünkü riskli varlıklar küresel anlamda çok riskli yatırım çok olumsuz etkilenmiş durumda mevcut aşamada. Yine hani yatırımcı hisseye bakmaya devam edebilir mi? Edebilir. Ama kur tarafına da dikkat etmek lazım. Çünkü orada sanki biraz önceki bantların tutulması zorlaşıyor gibi. <clears throat> Ki burada hani eş zamanlı olarak TCMB'nin rezerv hareketlerini de ele alacak olursak hani orada biraz <clears throat> kurun tutunması mevcut seviyelerde zorlaşabilir düşüncesindeyim. Bu aşamada sabit getirinin tabii ki düşük potansiyel çerçevelediği bir Dönemde hisse ve döviz yine ön planda olmaya devam etsin. Biraz burada hani belki duruma göre altın vesaire ekleyebilirsiniz ama eğer enflasyon endeksli bir TL ürünü çıkartılacak olursa, yani %70 enflasyon olduğunu düşünecek olursak, yani hiçbir yatırım aracından tabii böyle bir getiri potansiyeli garanti edilemeyeceği için orada ciddi bir yatırımcı talebi kayması, yatırımcı tercih değişikliği söz konusu olacaktır.
Doğan Dış Ticaret sundu.